Herkese merhaba. Bazı müşterilerimizden kalsiyum sülfat özlü yükseltilmiş döşeme yerine sunta özlü döşeme panelleri kullansak olmaz mı gibi sorular alıyoruz. Bugün sizlere bu soruya neden hayır olmaz cevabını verdiğimizi anlatmak istiyorum. Veri merkezlerinde yükseltilmiş sistemlerde kullanılan paneller sunta özlü ve kalsiyum sülfat özlü paneller olarak ikiye ayrılır. Fakat tasarladığımız veri merkezlerinde kalsiyum sülfat paneller kullanmamızı sağlayan beş önemli konu var. En önemli özelliklerden ilki yangına dayanıklılık. Kalsiyum sülfat özlü paneller diğer bütün yükseltilmiş döşeme panellerine nazaran en iyi yangın direncine sahiptir. Böylece güvenlik avantajlarının yanı sıra fonksiyonel olarak da çok değerli bir çözüm sunabilir. Kalsiyum sülfat zemin yanıcı değildir. Bunun aksine sunta özlü maddeler çok çabuk yanar. Kalsiyum sülfat yükseltilmiş döşeme paneli tamamen inorganik olan alçı tozu, su ve takviyeli elyaftan oluşmaktadır. Bu geri dönüştürülmüş malzemelerden üretildiği için aynı zamanda çevre dostu bir üründür. Ömrünün sonunda geri kazanılabilir gösterge günümüzde hem ekonomik hem de çevresel açıdan çok önemli bir faktördür. Kalsiyum sülfat zemin veri merkezlerinde yüksek mukavemet sağlamaktadır. Ayrıca yüksek miktarlarda yük taşıma kapasitesine sahiptir. Sunta özlü ürünlerde ise üzerlerine çok ağır yükler koymayı istediğimizde çökme, yamulma, hatta düşme gibi sorunlarla çokça karşılaşabiliyoruz. Döşeme panelleri bir de kaideler tarafından desteklenir. Bu nedenle de kullanıcıdan sağlamlık ve güvenlik yapısı için gelişen bir endişe olmaz. Ayrıca ısıya, suya, neme karşı dayanıklıdır. Fiziksel ve mekanik özellikler açısından son derece üst seviyededir. Kalsiyum sülfat özlü paneller modüler yapıları sayesinde son derece pratiktirler. Bu tür yapıların sahip oldukları zemin boşlukları sayesinde kablo ve boru gibi tesisatların bu döşeme türlerinin altına uygulanmasına rahatlıkla imkan vermektedir. Böylelikle büyüme yatırımı düşünüldüğünde veri merkezi kolaylıkla genişletilebilir. Son olarak kalsiyum sülfat özlü panellerin bakımı ve temizliği daha kolaydır. Tadilat, onarım ve bakım gerektiren durumlarda sorun çıkarmazlar ve büyük faydalar sağlayan sistemlerdir. Bugün veri merkezlerinde kalsiyum sülfat özlü yükseltilmiş döşeme panellerinin kullanılmasının gerekliliklerini konuştuk. Detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.